Anne.
Kızım sen laftan anlamaz mısın ha? Kimseyle görüşmeyeceksin dediysek var bir bildiğimiz değil mi?
Anne Zehra benim arkadaşım.
Yürü eve.
Anne ne olur bak buraya kadar geldim, yapma.
Aptal mısın kızım sen ha? Nasıl açıklayacaksın oturduğun evi, okuduğun okulu? Ha hiç düşündün mü? Yürü delirtme beni.
Böyle işte. Keşke sana anlatacak, söyleyecek daha güzel şeylerim olsaydı.
Keşke. Ama hayat öyle değil işte.
Bunu açmam lazım. Efendim? Ne oldu?
Yusuf, Sadri Güngör davasında acayip bir gelişme var. Sıkı dur.
Anlat bakayım.
Biliyorum o kayıp duygusunu. Bir daha içinde hiç dolmayacakmış gibi açılan boşluğu. Hayat sanki böyle elinden uçup gidermiş gibi gelir. Öfke dolarsın. Ama elinden hiçbir şey gelmez.
Kendimi bir kabusun içindeymişim gibi hissediyorum.
Canım, o kabus hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor. Biliyorum. Ama bir gün bitecek. Gerçekten en azından duygusu hafifleyecek.
Kusura bakmayın. Ofisten aradılar da.
Bir gelişme mi var?
Yok, yok. Yok bir şey.
E çocuklar ben kalkayım. Biliyorsunuz vaziyet ortada, daha tezgah açacağım.
Geldiğin için sağ ol.
Sağ olun.
Benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Niye söyledin ki bunu?
Ne bileyim, o gelen telefondan sonra bir tuhaflaştın. Her şeyin normal olduğuna emin misin?
Pardon. Efendim Zehra.
Abi Ali yok.
Ne demek Ali yok?
Annem çok kötü. Hemen gel abi.
Kızım kapatma, ne demek Ali yok?
Ya ben sana nasıl anlatayım Ali nerede? Yok işte çocuk yok. Hemen gel.
Tamam ben geliyorum, sen annemin yanından ayrılma. Hadi.
Ne olmuş?
Ali kayıpmış, annem aramıştı, açmamıştı.
Çocuk bu sonuçta, oyuna falan dalmıştır belki bir yerlerde.
Ya benim, benim mahalleye dönmem lazım. Sen devam et, olur mu?
Saçmalama, devam et. Birlikte gidiyoruz işte. Hadi.
Evet. Tamam, sağ ol. Suna,
Ali bulunmuş.
Ne? Nerede? Sağ mı? Ali'ciğim. İyi misin?
Geldiğinden beri hiç konuşmadı. Çok korkmuş herhalde.
Nerede buldunuz?
Mahallenin yakınlarında yolunu kaybetmiş. Devreye gezen ekipler bulmuşlar.
Bizi çok korkuttun. Gel buraya. Canım.
Alo. Neriman abla, Ali kayıpmış. Anneme ulaşamadım.
Dur dur panik yapma, Ali bulundu.
Bulundu mu?
Evet evet bulundu. Annen Ali'yi almak için emniyete gitti. Zehra da eve geçti, merak etme oğlum.
Tamam, tamam, tamam Neriman abla.
Bulunmuş mu? Tamam. Tamam geçti işte. Sakin ol sen.
Oğlum sen neredesin ya? Ha? Nereye gittin?
Ali'cim bizimle konuşmadın, bari abine anlat oğlum.
Ali. Ne oldu lan? Dilini mi yuttun?
Emniyetten beri böyle konuşmuyor.
Yani şok anlarında olur bazen öyle. Korkmuştur muhtemelen. Sen de üstüne gitme istersen.
Ya ben bir şey diyeceğim. Maşallah diyeyim. Sen de her şeyi biliyorsun ya.
Sussana be, çok ayıp ne? Aa.
Tamam önemli değil.
Sen geç bakayım ablanın yanına. Gel.
Hadi gel.
Ben de bir, bir ablanın yanına uğrayayım. Hayırdır? Ne oldu?
Ya hayır yapma! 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 Yapma ya! Of abi yapma! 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 Anne al şu oğlunu üstümden! Yapma! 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 Yapma!
Tamam hadi kudurmayın. Hadi yapma.
Yapma! Yapma! Anne al şu oğlunu
Suna, hadi giy paltonu gidiyoruz.
Ne oldu? Nereye?
Çarşıya hazırlık yaptık.
Ay olur mu şimdi? Biz daha yeni geldik.
Ay Suna, sabahtan beri helak oldu herkes. Hadi hazırlık yaptık. Herkese iyi gelecek. Vallahi bak sana belli etmedim ama öldüm öldüm dirildim ben de. Hadi seslen çocuklara, aa, bakıyorsun öyle.
Ya nereden çıktı şimdi bu, söylesene.
Ya nereden çıktısı mı var? Hala konuşuyorsun. Kız mercimek köftesi yaptım diyorum. Hadi. Aa.
Ya.
Çocuklar hadi
Bak bak bizi çağırıyorlar, bizi çağırıyorlar. Çekil, çekil.
Ay, Ali gel hazırlanacağız.
Hı?
Yapma.
Çocuk korktu senden.
Ben de gideyim artık.
Gitmesen.
Yusuf biliyorsun bugün zor bir gün geçirdim ben.
O yüzden gitme diyorum ya zaten.
Meryem. Meryem.
Buyurun Nazan Hanım.
Neredesin? Deminden beri sana sesleniyorum.
Affedersiniz Nazan Hanım, duymamışım. Ne istemiştiniz?
Çetin Bey'le bize birer kahve yap lütfen.
Tabii, hemen.
Sen bence kendine yeni bir yardımcı bul.
Yağmur onu çok seviyor. Böyle bir şey yapamam.
Sen Yağmur'un isteklerine göre mi yaşayacaksın bundan sonra? Bugün ne oldu biliyor musun? Yağmur Hanım o ne idüğü belirsiz çaylak avukatı da yanına alıp şirkete geldi. Onun yanında bana kafa tuttu. Burası babamın şirketi, sen kimsin diye bana hesap sordu. Hiç sana çekmemiş. Tıpkı babasının kızı.
Babasının kızı derken?
Babasının bir türlü kurtulamadığı o mahalleli ruhu onda da var. Bir türlü cemiyet hayatına adapte olamadı. Yağmur'un onun gibi olmasına izin vermemelisin. Onu o kenar mahalleden kurtarmalısın.
Galiba haklısın. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Belki de Yağmur bir süreliğine buralarda olmasa iyi olur. Belki de yurt dışına tatile göndermeliyiz.
Yağmur'un bir yere gitmesine izin vermem Çetin. Bu konuyu lütfen bir daha açma.
Bence Yağmur'un buna ihtiyacı var. Kim olduğunu hatırlamalı.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Sen otur.
Laf mı?
Şükran da.